Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak hümik asit nedir, ne için kullanılır, bunun hakkında konuşacağız. Hümik asitler veya humus, kısmen veya tamamı ile çürümüş bitki veya hayvan artıklarının oluşturduğu siyah veya koyu kahverenkli maddelerdir. Hümik asit, toprak ile bitkiler arasındaki besin maddelerinin aktarımı için çok değerli olup, bitki köklerinin su ve besin maddelerine bağlanmasına yardımcı olur. Hümik asit bitki beslenmesinde ana gübre görevi görmez. Bitkilerin ihtiyacı olan azot, fosfor ve potasyuma ilave ikincil besinler ve iz elementlerin alınmasını kolaylaştırıcıdır. Yüksek kaliteli bir bitki uyarıcı ve toprak düzenleyici olup peyzaj ve bahçe ile tüm tarım ve bahçe bitkilerinde uygulanabilmektedir. Bitkinin streste olduğu dönemlerde ve sulama dengesizliği gibi zorlu dönemlerin atlatılmasında yardımcı olmak için hem yapraktan hem topraktan uygulanabilmektedir. Hümik asitin faydaları nelerdir? Besin alımını arttırır. Toprakta su tutma kapasitesini arttırarak bitkilerin kuraklığa karşı direncini arttırır. Genel toprak yapısını iyileştirir. Çimlenmeyi arttırır. Demir alımını arttırarak demir eksikliğinin ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Toprakların pH değerini düzenler. Fotosentezi, bitkinin şeker ve vitamin eksikliğini arttırır. Böcek ve hastalıklara karşı direnci yükseltir. Elde edilen ürün, meyve, sebze, çiçek, tane, kök daha kaliteli olur. Bunların dış görünüşlerinin daha göz alıcı ve besin değerlerinin daha yüksek olmasını sağlar. Hümik asit ne zaman uygulanır? Hümik asitin bitkilere en iyi uygulama zamanı, meyve ağaçları için hasat sonrası veya kıştan çıkarken, çiçeklenmeden en az 25-30 gün öncesi, diğer bitkiler için ise ekim veya dikimden önce veya esnasında olmakla birlikte bitkilerin gelişme dönemi boyunca her zaman uygulanabilir. Hümik asit uygulama önerileri. Uygulama şekli, uygulanacak 1 ton suya 1 litre hümik asit karıştırılarak toprak yüzeyine püskürtülüp, 10-15 santim derinliğe karıştırılır ya da sulama suyuna ilave edilerek uygulanır. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.